Amına pisin pisin amına anan avradını sikerim bak ha.
Yeni Mahalle ilçesinde Hurdacılar mevkiinde bulunan kargo şirketine ait bir depoda bilinmeyen nedenle akşam saatlerinde çıkan yangın kısa sürede büyüdü.
Benim moralim bozuk. Amına kodumun. Şu ayağımı bir taktırsam da bir siktir olsam gitsem ya. Vallahi gittin şeylere yine.
Büyüyen yangın depoda
Bıktım senden lan, bıktım bıktım senden bıktım.
Erdoğan'ın hatırı için gidiyorum ben.
İsteye isteye gelme la.
Vallahi Erdoğan'ın hatırı.
Lan isteye isteye gelme, çok da umurumdasın la.
Şuna oh siktir amına kodumun çocuğu anca.
He. Baba! Hadi bir bilmece sor bize.
Bilmece mi soracaksın?
Evet baba.
Hadi size bir bilmece sorayım. Bizim eve gel götüne koyayım.
Nasıl bir bilmeceymiş amına koyayım baba lan bu?
He. Bu bilmece böyle bilmecedir.
Yorumlara yazsınlar mı? Neymiş?
Yazsınlar.
Patlat baba bir tane daha lan.
Dağdan gelir dak gibi, kolları var budak gibi, eğilir su içer bağırı oğlak gibi. Bilsinler bunu kim bilecek sana. Bu bilmeceyi hadi. Amına koyayım bil, bilsinler onlara her iddiasına var.